Şimdi de Halk Eğitim Müdürümüz Sayın Şükrü Takım'ı buraya davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Kent Konseyi Şairler Topluluğu Başkanım ve çok sevgili hocam Şerif Kutlu Hocam ve kıymetli şairlerimiz, Tavas'tan da iki şairimiz var. Hepiniz hoş geldiniz ilçemize. İlçemize geldiniz, şeref verdiniz. Sizi ağırlamaktan gurur duyuyoruz. İlçemizde yaklaşık 10 yıldan beri şiire alakamız var. 2000 yıllarında değerli hocamız, şairimiz Yavuz Bülent Bakiler'i iki kez Tavas'ımıza geldi, bağlarımıza geldi. İki kez burada şiir şöleni yaptık. Daha sonra yine Denizli'den şairlerimiz geldi. Yine bir şair etkinliği yaptık. Yine Şeref Kutludağ hocam birkaç kere geldi, sayısını tam hatırlamıyorum. İki kere, üç kere olabilir. Kendi başına ve arkadaşlarıyla bir etkinlik yaptık. Bu etkinliğimiz herhalde 6. 7. oluyor. Tavas'ta şiiri seven insanlar oluşturmaya çalıştık bu 10 yılda. Bu arkadaşları da davet ettik. Akşam inşallah gelecekler. Siz kıymetli şairlerimizi dinleyecekler. Başkanımız bu edebiyat evini sizlere tavsiye etti. Sizleri ben takip ediyorum Facebook'tan. Her cumartesi toplanıyorsunuz. Bir cumartesi de ya da her cumartesi diyelim, istediğiniz zaman gelip burada toplanabilirsiniz, sohbet edebilirsiniz, şiirlerinizi yazabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Bundan şeref duyarız. Bu ev artık size ait. Bugün Sayın Kaymakamımız, Sayın Belediye Başkanımız katılacaklardı. Ancak Denizli'de toplantılar olduğu için katılamadılar. Selam ve sevgiler ilettiler. Akşam sizi dinlemeye gelecekler. Teşekkür ediyorum.
Pamukkale Üniversitesi Eğitim Fakültesi öğretim üyesi Sayın Şeref Kutludağ'ı mikrofona davet ediyorum.